Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. 28 Ekim Salı gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Herhalde videoyu çekmeye başlayalı 1,5 yıl olmak neredeyse üzere. Uzun bir süreden beri hemen hemen her gün birlikteyiz. Dün yine tabii ki YouTube tahminlerimizde yüksek bir yüzdeyle ilerledik. Ama tabii ki 3'te 3 yapamadık. Sağlık olsun. Bugün de yine programda çok güzel maçlar var. Yani Türkiye Ziraat Kupası var, İtalya Serie A'da maçlar var. İngiltere Premier Ligi değil, İngiltere Lig Kupası'nda maçlar var arkadaşlar. Almanya Kupası'nda maçlar var. Evet, kupa ağırlıklı bir lig programı bizi bekliyor. Maç çok. Maç çok olunca da biz de tabii ki her zamanki gibi 3 tane tahmin hazırladık. Ben dün gruplarımda tatil yaptım açıkçası. Biraz kafamı dinleyerek geçirmek istedim. Fakat bugün yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tabii ki ben her zamanki gibi sizler için 3 tane çok güzel tahmin hazırladım. Ve bu 3 tane tahminin şimdiden tadını çıkartın. O yüzden başlığı bugün bence sağlam olarak atmayı uygun gördüm. Gerçekten sağlam 3 tane tahmin. Muhtemelen hepsi gelir ve sizler de bugün kasanızı katlayacaksınızdır. Şimdi canlar, tabii ki kupa maçları sizler için çok zor geçecektir. Bu gibi durumlarda sizin yapmanız gereken şey benim yaklaşık 9 yıl önce bahis dünyasına getirdiğim sistemi uygulayın. Bu sistem ne? Forza'nın kuralı. Forza'nın kuralı şuydu arkadaşlar. Bir futbol müsabakasında ilk 20 dakika 2 gol çıkmışsa ilk yarı 2,5 gol üstü alınır. Tabii ki bunun da kazanma yüzdesi ne? %74 ile %76 arası. Eğer bahisten hiç anlamıyorsanız ya da kupa maçlarına çok fazla aşina değilseniz canlıdan sadece bunu kovalayarak bile para kazanmanız mümkün. Kupa maçıdır, yapmanız gereken ne var? Aynı zamanda ya çok sağlam bir kupon yapın, oranı düşük olsun fark etmez veya yüksek oranlı bomba tercihler bulun. Ki bu sizin için bence çok daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Tamam. Planınız bu olsun. Ben de size taktiği verdim. Şimdi dünle alakalı iki tane şey paylaşacağım sizinle. Ondan sonra günün tahminlerine geçelim. Fakat sizden ricam lütfen videoyu beğenin. Abone olun, arkadaşlarınızla paylaşın. Benim için bunlar çok çok değerlidir. Sağ olun, var olun. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz artık NBA başladı ve dün gruplarımda tatil yapmıştım ama sabaha karşı iki tane NBA maçı vardı. Biz de bunları geceden grubumuzdaki insanlarla paylaştık. Ben her zaman gruplarıma iki tane NBA tercihi bırakıyorum. Hem ücretsiz bomba gruplarımı bırakıyorum hem de ana gruplarımı. Ana gruplarımı bıraktığım iki tercih de ekranda gördüğünüz gibi güzel oranlardan geldi. Lakers'ın net galibiyeti ve Dallas'ın da yine galibiyetini beklediğimi ifade ettim ve insanlar gece vakti Benim oyunlarımı oynadılar ve kazanarak uyandılar. Ya bundan daha güzel bir duygu olamaz. İnsanları mutlu etmek, onları kazandırmak ve onlardan mesaj almak çok çok değerli benim için. Onun dışında bir şey daha var. Tabii ki Plus tercihime de değinmeden geçemeyeceğim. 2 tane NBA'yi paylaştık da bir de Plus olmaz mı? Detroit Boston maçında maç ben üst bağırıyorum diye söylemişti. Biz de bunu Diamond Plus üyelerine özel olarak önerdik ve baremi çok kolay bir şekilde de açtılar. Yani güzel işler yaptık. Dün gruplarında tatil yapsak da NBA'yi boş geçmek istemedim. İnsanlar seviyorlar çünkü takip etmeyi. Bugün yine gruplarımda NBA tercihi paylaşacağım. Hem ana gruplarımda olsun hem de Plus olarak bunları da değerlendirebilirsiniz. Videoyu sonuna kadar dinlerseniz eğer gruplarıma nasıl katılırsınız hem ücretli hem de ücretsiz olanlara sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi günün tahminlerine geçelim. Evet, açılışı yapalım. Almanya Kupası'ndayız. Wolfsburg'da Holstein Kiel karşılaşıyor. Yani arkadaşlar Kiel'i görünce aklınıza sadece ilk yarı gol gelsin. Geçen sezon biliyorsunuz Holstein Kiel'in ilk yarı gollerinden çok ciddi anlamda bir kazanç elde ettik. Öyle de böyle ilk yarıda mutlaka golleri çıktı. Bu sezon tabii ki öyle muhtiş bir serilere imza atmıyorlar ama yine de ilk yarılardan goller geliyor. Bence bugün de devam edeceklerdir. O yüzden tahminim ilk yarı gol olur. Oranda 1.23 değerlendirenlere hayırlı olsun. İtalya'dayız. Lecce ile Napoli karşılaşıyor Serie A maçında. Yani özellikle Lecce tarafından ben şut konusunda ciddi bir katkıda bulunabileceklerini düşünüyorum. Biz yine tabii ki burada bulunabilirse diye bir ifade koyalım. Bence kolay aşılacak bir barem. Napoli'nin zaten şut ortalaması ortalama 15'ten üstü. Bence bu baremi aşacaklardır. O yüzden burada tercihim karşılaşmada en az 25 şut çekilir. Oranda 1.40 değerlendirenlere hayırlı olsun. Ve geldik günün son tahminine. Sizi İngiltere'ye EFL Kupa götürüyorum. Grimsby Town'la Brentford karşılaşıyor. Yani kupa maçında ilk yarıdan ben müthiş bir tempo bekliyorum arkadaşlar. Yani tabii ki sizler de gollere yönelebilirsiniz. Fakat burada önemli olan sağlamcı olup kornerden yana saf almak bana çok daha mantıklı geliyor. Keza çok kolay bir şekilde aşabilecekleri bir barem. Eğer oran size düşük gelirse de sizler de bir üstüne çıkabilirsiniz. O yüzden burada benim tahminim ilk yarı 3.5 korner üstü oranda 1.26 değerlendirenlere hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için, sağ olun, var olun. Aslında başta söylemem gerektiğini farkındaydım ama unutmuştum. Videonun sonunda bari söyleyeyim. Dün Türkiye'de hissedilen bir deprem oldu Balıkesir'de 6.1. Öncelikle bütün ülkece geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Allah bu ülkeyi kazadan, beladan ve felaketlerden korusun. En çok ihtiyacımız olduğu bir dönemdeyiz. Birbirimize sımsıkı sarılıp destek olmamız gerektiğine inanıyorum. O yüzden bu ülke çok büyük felaketler atlattı. Çok büyük depremler gördü. On binlerce insanımızı kaybettik. İnşallah tekrardan böyle bir felaket yaşamayız. Ama şimdi işin bahis ve iddaa tarafından da bakarsak işte yeni bir gün daha, hayat devam ediyor ve biz yine oyunlarımızı yapacağız ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Oyunları gördünüz, nasıl oynamak isterseniz o şekilde değerlendirin. Onun dışında gruplarımdan bahsettim. Çok güzel bir formum da söz konusu. Hafta sonu iyi işler yaptık. Bugün de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hem ücretli hem de ücretsiz gruplarıma katılabilirsiniz. Mesela bir örnek vereyim. Ücretsiz gruplarım için Aykut Güler İddaa Bayisi'ne üye olursunuz. Benim ücretsiz gruplarıma katılabilirsiniz veya ücretli gruplarım için bana Telegram'dan DM atmanız yeterli. Ben linkleri YouTube'da yorum ve açıklama kısmına bırakıyorum veya ekranda gördüğünüz kare kodu da okutarak bana hızlıca bir şekilde ulaşabilirsiniz. Artık bundan sonrası için takdir sizindir. Umarım iyi olursunuz. Şans da daima sizinle olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.